Evet, Fenerbahçe ile devam edelim. Fenerbahçe'de de yoğun bir fikstür var. Önünde Sarı lacivertlerle ilgili haberimizi hep birlikte izleyelim. Ardından Senatok'a döneceğim.
Fenerbahçe'yi milli maçların sona ermesiyle birlikte zorlu bir periyot bekliyor. Sarı lacivertliler için iki bin yirmi beş yılının sonuna kadar yoğun bir fikstür var. Domenico Tedesco'nun ekibi ligde ve Avrupa'da toplam yedi kritik maça çıkacak. Fenerbahçe bu sürece pazar günü deplasmandaki Çaykur Rizespor maçıyla başlayacak. Sarı lacivertliler bu karşılaşmadan dört gün sonra UEFA Avrupa Ligi'nde Macar ekibi Ferencvaros'la Kadıköy'de karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe Aralık ayının ilk günü dev bir maça çıkacak. Trendyol Süper Lig'in on dördüncü haftasında ezeli rakibi Galatasaray'ı ağırlayacak. Tedesco'nun öğrencileri derbi sonrasında Rams Başakşehir'e konuk olacak. Sarı lacivertliler on bir Aralık'ta ise iki bin yirmi beş yılındaki son Avrupa maçını oynayacak. UEFA Avrupa Ligi'nin altıncı haftasında Brann'la Norveç'te üç puan mücadelesi verecek. Fenerbahçe ligin ilk yarısını ise İstanbul'da noktalayacak. on beş Aralık'ta Tümosan Konyaspor'u konuk edecek Sarı lacivertliler yirmi bir Aralık'taki İKAS Eyüpspor maçıyla yılı tamamlayacak.
Evet, Senatok, Fenerbahçe dört lig maçını üst üste kazandı ve Galatasaray'la puan farkını bire indirdi. Avrupa'da hakem penaltıyı verse son üç maç üç galibiyet olacaktı ama son üç maç yedi puan gayet iyi. İlk e, Dinamo Zagreb yenilgisinin ardından. Nasıl görüyorsun Sarı lacivertleri, Tedesco hocayı?
Valla geçen de bir sohbet toplantısı yapıldı. Ben de katıldım sağ olsun. Fenerbahçe Kulübü bir organizasyon yapmış. Hoca da Sayın Devin Özek de bizi orada ağırladılar. E, açıklamalar zaten medyada yer aldı, basında e, yer aldı. Ben orada biraz daha çok gözlemlerim üzerinden gitmek isterim. Yani gerek hocanın ruh hali, rahat, kendine özgüvenli, e, emin, yani verdiği enerji, dışarıya verdiği enerji e, benim için e, çok önemliydi. E, çünkü niye bunu bir önceki dönemdeki teknik adamla kıyasladığımda ikisinin enerjisi arasında ilk kez ikisinin ilk kez bu kadar yakından hani sohbet, uzun sohbet etme şansı bulduğum için Mourinho'dan aldığım negatif enerjiden sonra, geçen seneki negatif enerjiden sonra mevcut teknik adam Sayın Tedesco'dan aldığım tam tersi çok pozitif bir enerji oldu. Hep yapıcı, hatta kendisine şey sordum yani hiç işte bahane üretmiyorsunuz vesaire, yani bu çok takdire şayan bir ifadesini kullan. Sonuçta ben ve biz değiştiremediğimiz konularla alakalı çok fazla kafa yormamamız lazım. Yani ben bunu değiştiremem yani diyor. Sonuçta ben kendi yapabileceğim işe odaklanırım diyor. E, genel çerçevede bu sonuçlar, hocanın bakış açısı, Devin Bey ve e, hocanın uyumu, Başkan Devin Bey, Sayın Torunoğulları ve hocanın uyumu e, oldukça önemli. Bir de Fenerbahçe şöyle bir avantaj oldu. Hep beklentiyle başlayıp e, bu beklenti altında, baskı altında olan bir takım vardı.
Ya da bu beklenti altında bir takım oluşturulmaya çalışılıyordu. Şimdi beklenti kaybolmuştu aslında. Seçimden sonra, Mourinho gittikten sonra, Tedesco geldikten sonra bir beklenti yoktu. Yani genel olarak Fenerbahçe'nin açıkçası tekrar yarışa bu kadar kısa sürede tutun, tutunması ile ilgili e, üst seviye bir beklenti olmadığı için daha rahat hareket etti takım. Yani o baskıyı hissetmedi ilk kez. Çünkü hayal kırıklığının açıklaması şeydir, beklenti eksi gerçekliktir. Bu nedenle Fenerbahçe'nin bu süreçteki en büyük avantajı seçim sonrası yeni başkan, Mourinho'nun yarattığı travma, Tedesco işte ya nereden çıktı yorumlarıyla beraber ya bu sezonda galiba gidiyor, gidecek havası oluşmaya başlarken tam burada ivme kazandı. Bu çok önemli ve rahat takım. Yani aslında zaten kaybolmak üzere olan bir sezonu kurtardığı için çok önemli bir iş başardı Tedesco. Bu nedenle ben Fenerbahçe'nin çok e, iyi bir hocası olduğunu düşünüyorum. Hataları olacaktır. Fenerbahçe'nin bir diğer avantajı da şu, e, kalecisinden golcüsüne kadar şu an henüz daha Duran tam hazır değil ama kalecisi, stoperi, altı numarası, sekiz numarası omurgayı da oluşturdu. Artılara baktığımızda Saadettin Bey'in farklı iletişim stratejisi, işte prim konusundaki ki primler çok önemli ülkemizde biliyorsun. E, primle ilgili sistem değişti, primler ödeniyor, maaşlar ödeniyor. Oyuncular acaba işte maaşlarımız ödenecek mi diye düşünürken hiç problem yok, gününde ödeniyor. Hocanın çok yapıcı tavrı, kulübün medya ile olan yapıcı tavrı e, ve bunun yanı sıra saha içindeki e, sonuçlar, rekabet. Şimdi herkes oynamak istiyor. Bunu çok net söyleyeyim. Herkes sahaya kendini atmak istiyor. Niye? Çünkü oyuncu senden, benden, hepimizden daha iyi görüyor. Bu takım gider diyor. Yani ileri gider diyor. Ve burada bir parça olmak istiyor. Ama işler kötü giderken topu aldın mı tedirgin oluyorsun. Aman ihale bana kalmasın diye ister istemez oyuncu en kolayındaki arkadaşa verip risk almıyordu. Şimdi herkes dikine oynamaya çalışıyor, herkes tempolu oynamaya çalışıyor, herkes coşkulu oynamaya çalışıyor. Ee, son dönem benim görmediğim kadar e, saha içi saha dışı çok pozitif bir hava var. Ama tabii ki kolay değil. Şimdi Rize maçı var. Orada Semedo olmayacak mesela. Onun yokluğu bence hissedilir. Yani
Ferencvaros maçında da İsmail Oosterwolde, Fred yok.
evet bunlar yani e, bence okya, okyanusu geçti yani.
Önemli eksik.
Hani diyor öyle bir tabir var ya, zor kısmı bence geçti Fenerbahçe. Bundan sonra e, havaya girmezse, ya havaya girmezse olumlu, hani biz bitirdik havasına girmezse, aynı disiplinle aynı motivasyonla devam ederse hem Avrupa'da hem ligde sonuna kadar bu yarışın içinde olur.